Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sitemizde daha önce tanıttığımız iki model olan Squier Affinity Strat ve Marshall M G on kombinasyonu hakkında bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz yeni sezonda bu tarz videolara ağırlık vereceğimi söylemiştim. E, çünkü bunları daha çok merak ediyorsunuz. Normalde biz bütün bu, e, ürünlerin tanıtımlarını yaptık, kombinasyon yaptığımız ama onları yaparken, e, farklı, e, gitarlar, örneğin amfiler için pahalı gitarlar veya işte gitarlar için pahalı amfiler kullanıyorduk. Tabii, e, alacak olan arkadaşlar, bu ikisine sahip olan arkadaşlar var veya kafasında bunları almak isteyen arkadaşlar olacağını düşünerekten ben de böyle kombinasyonlar hazırlamayı uygun gördüm ki eski, e, zamanlarda zaten hazırlıyorduk. Özellikle sizden bunların, e, hangi modelleri tanıtım diye Facebook'tan yazıyorduk. E, tekrar onlara başlamak istedik. Kendi kafamda biraz kombinasyon yaptım. Tabii ki sizin isteklerinize de cevap vermeye çalışacağım yeni sezonda. E, bunların tanıtımlarını daha önce yaptığım için özelliklerine pek fazla değinmiyorum ama, e, detaylı izlemek isteyen arkadaşlar olursa lütfen sitemizden onları da izlesin. E, şimdi arkadaşlar lafı çok fazla uzatmadan, e, kayıt bölümüne geçelim. Kaydımızı başlatalım, son ayarları yapayım ve kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrar devam edelim. İlk defa izleyen arkadaşlar olabilir. Size birazcık kayıt setup hakkında bilgiler vermek istiyorum. Mikrofon olarak Sennheiser'ın Evolution altı yüz altı modelini kullanıyorum. Uzun yıllardır bana eşlik ediyor. Kendisi emektar bir mikrofon. Onu da bilmenizi istiyorum. Ses kartı olarak Roland'ın U A on altı kullanıyorum ve kayıt programı olarak da Macintosh üzerinden, yani Logic programını kullanıyorum arkadaşlar Apple sistemde. E, bunları hani arkadaşlar merak ediyor, soruyorlar hangi programları, sistemleri kullanıyorsunuz. E, bunu da bir dipnot olarak sizlere söylemek istedim. Şimdi gerekli kayıt işlemlerini başlattık. Amfimizi çalıştırıyorum buradan. Dediğim gibi detaylı videolarını izleyebilirsiniz. Ee, orada bütün, e, E Q ayarları ve işte amfinin üstündeki diğer kontrolleri, e, detaylıca kullanmıştık. Burada onlara pek fazla değinmeyeceğim. Sadece clean ve drive tonlarını sizlere göstereceğim. E, o yüzden şimdi başlayalım bakalım. Squier Affinity Strat gül ağacı, yani pelesenk klavyede bakalım nasıl olacak. Şu an köprü manyetiği pozisyondayım. Bütün ayarlarım açık ve başlayalım.
Evet arkadaşlar, ee, daha öncesinde de söylediğim gibi şu an clean kanalındayız. Bak, bakın yeşil işaret, ışığımız yanıyor. Buradaki volüm ayarında biraz daha yüklendiğimiz zaman Strat e, yapılarındaki gitarlarda, yani tekli manyetikli gitarlarda ne kadar bu tarz volüm ve gain ayarlarını yüklenirseniz o kadar dip gürültünüz artacaktır. Onunla ilgili de size birazdan örnek vereceğim. Bu ses seviyesinde de şöyle kısaca sizlere biraz örnek vereyim. Evet, clean tonlarını size e, dinletmeye çalıştım arkadaşlar. E, volümümüzü bu şekilde, yani farklı aralıklarla oynadım. Tabii ki volümü daha geriye doğru aldıkça tonumuz biraz daha zayıflaşacak. Onu aslında çok göstermeye gerek duymadım ben burada. Siz de bu seviyelerde kullandığınızda hem e, yeteri kadar duyulabilir hem de gerçekten amfiyi zorlamadan çok e, güzel, hoş clean tonları alıyorsunuz. E, bu iki, bu iki ürün için konuşmak gerekirse. Şimdi drive kanalını aldım. Bakın buradaki diğer ayarlarımızı oynamayacağım. Onların detaylarını daha önceden sizlere göstermiştik. Gain ayarımızı da oynayacağım. Şu an Flat yönde ve yavaş yavaş açacağım. E, iki kademe daha açacağım. Biraz sona doğru yaklaşacağım. E, bakalım nasıl bir e, ton alacağız. Bu arada söylemek istiyorum. Gain'e ne kadar yüklenirseniz e, dip gürültünüz tekli manyetiklerden dolayı o kadar artacaktır. Bu bir kusur, bir hata değildir. Tekli manyetiklerin genel yapısında bu şekilde bir durum vardır. Daha zayıf oldukları için biraz fazla gürültü yapabilirler. Şimdi başlayalım. Tabii şimdi arkadaşlar bu tarz gitarlarla ilgili ve bu, bu tarz amfilerle ilgili bazı ton e, soruları soruyorsunuz bana. İşte şu grubun tonuna yaklaşabilir miyim? Bu grubun tonuna yaklaşabilir miyim? Yani o, bu o kadar göreceli bir şey ki size gerçekten evet ya da hayır e, demek çok güç bir şey. Siz yani nasıl duyuyorsanız, nasıl bir tuşa sahipsiniz, e, size bu ürünler nasıl reaksiyon verecek? Bunlar çok büyük bir soru işareti aslında. Yani o yüzden ben de hiçbir zaman altı yıl gibi bir süredir sizlere bununla ilgili evet yani şöyle olur böyle olmaz diyemedim. Ee, ama sadece şu anki şu tonda size e, Duman'ın son zamanlarda böyle güzel hoşuma giden bir şarkısı var. Öyle dertli dertli bakma gören olmaz e, şarkısı. Yani nakaratlarındaki sözleri bu şekilde olan. E, onun size nakarat kısmını çalacağım. E, artık gerisini siz değerlendirin. Bakalım e, hoşunuza gidecek mi? Şöyle e, özellikle orta manyetik pozisyonda çalmak istiyorum. Hoşuma giden bir tonda.
Tabii ki yüzde yüz aynısı olmayacaktır. Siz de aşağı yukarı bu tarz bir ton duyacaksınız. Ama yani sizi mutlu edecektir. Onu bilmenizi istiyorum. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Elinizdeki bütçeyle sahip olabileceğiniz, eğer bu ürünlere sahip olacaksınız gerçekten iyi bir ikili yakalayacaksınız. Affinity serisi zaten benim hoşuma giden, beğendiğim bir seridir. Yani fiyatına göre gerçekten iyi hizmet sağlayan bir ürün olduğunu söylemek istiyorum. Bu dediğim gibi biraz da sizin tuşenizle alakalı. Biraz daha tonumuzu sertleştirdiğimizde bakın hışırtıyı duyabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Yavaş yavaş artık diyor ki yani ben e, sen tekli manyetiklerde <laughs> ötmeye başlayacağım, buna hazırlıklı ol.
Evet arkadaşlar, bu kadar fazla drive'da açıkçası dip gürültüsü sizi biraz rahatsız edebilir. Ben şöyle bir ile iki seviyesindeki arada hafif overdrive tonlarında e, tekli manyetikli gitarlarda kullanmanın daha uygun olduğunu düşünüyorum. E, bu kadar yoğun distortion tonları e, Strat tarzı yapıdaki, tele tarzı yapıdaki, yani tekli manyetikli gitarlar pek fazla sevmiyor açıkçası. Bunu hepiniz biliyorsunuz artık, yıllardır zaten e, bu konuyu dile getiriyoruz. İlk defa izleyen arkadaşlar olabilir. Onlar sakın e, bu konuyu farklı değerlendirmesin. Yani bu kötüdür, aman şöyle olur böyle olur. Bu, bu işin doğasında var açıkçası. Yani bun-, bununla ilgili yapacak bir şey yok. <laughs> Burada gitarı da hafiften çarptım böyle amfiye. Ee, yani arkadaşlar demek istediğim şu, bu dip gürültüsü, bu tarz şeyler sizi çok fazla yanıltmasın. Tabii ki buradaki etraftan gelen, e, manyetik sinyaller de bunu etkiliyor. Onunla ilgili de size bir, e, konu duyurmak istiyorum bu arada, hazır konusu açılmışken. Bakın şurada biraz daha az. Böyle daha fazla. Bu tarafta daha az. Yani bu, bu, bu işin bir e, sınırı yok. Bazen bununla ilgili arkadaşlar yazıyor. İşte o, o tarafa çevirdiğimde daha çok, bu tarafa çevirdiğimde daha az. Etrafta oluşan manyetik e, alan e, birazcık bunu etkileyebilir. Çünkü burada da bir e, onu çeken mıknatıs var. Mıknatıs biliyorsunuz bu tarz şeyleri duyar. Bazen amfinizden e, konuşma sesleri, radyo sinyalleri alabilirsiniz. Bunların hepsi olabilir şeyler arkadaşlar. Bunlar sakın e, düşüncelerinizi farklı yerlere yöneltmesin açıkçası. E, bu videomuzda sizlere Marshall'ın M G on C F yani karbon fiber görüntülü modeliyle Squier Affinity serisi Strat, yani gül ağacı klavyeden R W pelesenk klavye diye de düzelteyim arkadaşlar, onu her seferinde söylüyorum. R W kodlu e, modelini beraber kombinasyonunu sizlere anlatmaya çalıştım. Sahip olan arkadaşlar sevinmiştir. Sahip olacak, ileride olmak isteyen arkadaşlar da en azından kafasındaki soru işaretlerini ton olarak e, giderdiysek ne mutlu bizlere diyelim onlar için de. E, ekstradan sormak istediğiniz sorular olursa info et gitar teknikleri nokta com adresine mail atabilir, videonun altına yorum yazabilir veya Facebook'tan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son olarak stüdyo mağazamızı aramanız yeterli arkadaşlar. Biz size her konuda yardımcı olmaya çalışırız. Son olarak ufak bir şey söylemek istiyorum. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Bazen bu konuşmamı etki ediyor. Ee, öksürük var birazcık, sebebini bilmediğim bir şekilde uzun zamandır devam ediyor. Ses tonumdan da anlamışsınızdır. Ufak tefek hatalar olmuştur konuşmada ve çalmada. Onu da artık, e, görmezden gelmenizi rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.